Duygu ve düşüncelerimizi kontrol edebiliyorsak, zihnimizi kontrol edebiliyorsak, davranışlarımızı ve eylemlerimizi kontrollü bir şekilde e, kullanabiliyorsak zaten insan olma yolunda ilerliyoruz demektir. Çünkü insan bütün duygularıyla, düşünceleriyle, davranışlarıyla bir bütündür zaten. Şimdi dikkatini iki kaşının ortasına getir. Alın çakrası, üçüncü göz. Nefesini verirken mor, indigo bir ışık beliriyor. Tekrar derin bir nefes al. Verirken mor, indigo bir ışık beliriyor. İçsel bilgeliğime güveniyorum. İçsel bilgeliğime güveniyorum. Zihnin sakinleşsin. Çakralar duygu ve bedenle bağlantılı olduğu için hastalıkla da bağlantıları vardır. Birinci çakra güven, hayatta kalma ve bedenle bağ. Sıkça bu sorularla gündeme geliyorsa bu çakra ile ilgili bir sıkıntı var demektir. İkinci çakra duygular, yaratıcılık ve hazla alakalıdır. Alt karın, rahim, yumurtalıklar, böbrekler, testisler ve idrar yoluyla alakalıdır. Ee, şimdi boğaz çakrasını atıyorum ya da birinci çakrayı çalışacaksınız. Ee, buradaki enerjiyi açacaksınız. Saat yönünün tersine çevirmeye başladığınızda enerjinin blokajı açılır. Saat yönüne çevirmeye başladığınızda oraya pozitif enerji açabilirsiniz. Sezgilerinizle, duygularınızla değil sadece mantığınızla hareket ederseniz üçüncü gözünüzde de blokaj oluşur. Çocukluk izine baktığımızda sezgilerin küçümsenmesi, aşırı mantık vurgusu. Kendinize harcama yapmakta problem oluyorsa, ilk önce kendinizi değil de hep başkalarını düşünüyorsanız ikinci çakrada çok fazla ciddi sıkıntı, blokaj var demektir. Çakralarla ilgili dönüşüm sorularını sorup onlarla ilgili aklınıza gelen bütün duyguları, düşünceleri yazın arkadaşlar. Yazmak enerjiyi değiştirir, dönüştürür, blokajları da açar. Onların hepsinin senden onlara gittiğini imgele. Hepsini onlara geri verdin. Ve senin alanın hafifliyor, açılıyor, açılıyor. Tekrar derin bir nefes alalım. Kollar yanda, rahat bırakın kollarınızı. Ayaklarınızı çok açmayın. İki adım mesafesi açın. Çok açmayın ayaklarınızı. Düz ve dik durun arkadaşlar. Şimdi gözleri kapatmadan önce üç tane evet diyorsunuz.